Arkadaşlar herkese merhaba, iyi geceler. Ee, gece de olsa İstanbul yarışlarını sizlere vermek istedim. Ya bugün Adana'yı verdik, çok da başarılı olduğumuz söylenemez. Bazı koşularda yanlış tercihler yaptık. Ama nasıl tercih yaparsak yapalım e, her türlü kaybediyoruz. Çünkü Hışman e, yani Hışman gibi bir jokey diyelim. Kamçıyı düşürünce Federico kazanacağı yarıştan e, üçüncü olarak ayrıldı. Yani diğer koşularda da başarılı olsak da başarılı ol, olsaydık dahi yine kazanamayacaktı. Çünkü Hışman kamçıyı düşürünce yarışı kaybetti. Yani Zolomon verdiğimiz tekti. Zor bir yarış gibi görünse de e, güvendik, kazandı. Pehlivan ilk atımızdı. Nevzet'i yazmadım. Kaba kumu yok diye ama Adana sentetiğini yaptı. Çok iyi koştu. Navon'a verdiğimiz atlardan biriydi. Derin diğer ilk at Navon'a üçüncü at vermiştik. Son ayakta da Süleyman aslında son yarışında protestoyla atılmıştı, yazılabilirdi ama ben Efkarlı Efe'ye çok güvendim. En kötü o kazanır diye düşündüğüm için cazip atları aradım ama Süleyman çok iyi koştu ve oradan da kaybettik. Ee, genel olarak başarısız olduk. Ee, onu telafi etmek için de e, bugünkü İstanbul yarışlarını sizlere vermeye karar verdim. İnşallah e, düşündüğümüz gibi gelişir ve başarılı oluruz. Evet, fazla lafı uzatmadan hemen İstanbul yarışlarının tahminlerine geçeceğim. Bu arada evet. Evet, yedili plası için e, çok iyi bakmasam da beş numaralı Viking Girl'ün ilk iki yarışını yani beğendim. Fena bir at değil. Eğer sentetiği yaparsa iyi koşar. Tuttuğunuz at varsa yazın. Günün birinci ayağı zor bir yarışla başlıyor. Ee, bir sıralama vereceğim. dokuz Koşan Aslan gidişat avantajı var. on numara Halay, on bir numara Meridyen, beş numaralı Bay Patron çok sık koşmaya başladı ama yine de iyi koşabilir. iki Çok Efe, üç Kurt Engin, dört Tunca Soylu ve bir Dağın Ateşi diyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde yani üç numara Dalpınar'ın son yarışı çok iyi. Ee, Ali Can İnci aynı şekilde sürerse bu at bu yarışı kazanabilir. Bence en şanslı attır. dokuz numara Pelitli'nin son Bursa yarışını çok beğenmesem de yani bir takı değişikliğine gitti. Kocakaya ısrar ediyor. İyi bir yarış bekliyorum Pelitli'den. Daha sonra sekiz numara Neris. Bir de bu Mercan Kızı Karataş'ta yazılabilir. üç dokuz daha önde tutuyorum. üç ve dokuzu. Kısa geçmek isteyenler üç ve dokuz şeklinde düşünsünler ama sekiz ve yediyi de eklerim. üç dokuz sekiz yedi. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde <clears throat> yedi numara Silistre'nin gerçekten de son iki yarış çok iyi. Daha hayatında üç yarış koştu galiba. Bakayım. Evet. Kazanabilir bu yarışı. Küçük oynayan arkadaşlar tek atabilirler. Ama bu beş numara Never Alone fena bir ata benzemiyor. E, sentetikte meydandan çıkmıştı. Bir de bu ağır kilosuna rağmen üç numara Payidar son yarışları hoşuma gidiyor. E, kilosu biraz daha uygun olsaydı daha önde verebilirdim ama yine de iyi koşacağını düşünüyorum Payidar'ın. yedi beş üç.
Günün altıncı koşusuna geldiğimizde muhtemelen Ulubatur kaçacak, Yol Kıran kovalayacak ama e, Yol Kıran daha iyi start alıyor. Bir start almış. Bugün bir e, terslik yapıp kendisi gidebilir. Yani biraz bir hamle yaparsa yarışın hızlanmasına sebep olacaktır. Yol Kıran da bir start çekmiş. İçeriği tutacaktır, iyi yer tutacaktır. Dolayısıyla Ulubatur da ısrar eden bir at. Bu yarış altı numara Black Grape'e yarayabilir. Ee, son yarışta Adem Aslan biraz içerilere girdi. Atlar hep dışarı gidince beklenen sprinti yapamamış gibi görünüyor ama bu kez grup daha uygun. O gün dumana son anda geçildi. Bugün beş kilo avantajı var. Diğer atların da şu anki performanslarıyla Black Grape'i geçebilecek kapasite olduğunu düşünmüyorum. Starttan da dış start istemiş. Biraz böyle start atma sıkıntılı çık, ya şahlanarak çıkıyordu, öyle söyleyeyim. Düzgün çıkacaktır. Çıkarsa bu yarışı kazanacaktır. altı numara Black Grape benim bankom. yedinci koşuya geldiğimizde yani beş numara Chicago Sunday Sentity iyi koşuyor. üç numara F M I Hawk oldukça formda. iki numara Annabelle ve kıpırdanmalar içerisinde olan sekiz numara Selanik Efes'i diyorum. beş, üç, iki, sekiz. Günün son koşusu ise biraz zor bir koşu. on iki numara Selina son yarışını kaçarak iyi gitti. Bugün Bozkır Kartalı olmasa Selina'yı daha çok tutabilirdim ama Bozkır Kartalı da ısrar etti, son yarışta öne gitti. Bakalım nasıl bir tempo olacak. İlk şans atım on iki numara Selina, on üç numara Simel Göl. E, sentetiği yaparsa sonlarda güçlü gelecektir. E, Hışman Çizik bugün Adana'da yaktı ama yarın da e, İstanbul'da bizi yakmasın yazalım. iki numara Babayani'den iyi bir yarış bekliyorum. bir numara Alev'in Rengi ve on bir numaralı Pamucak'tan da e, birkaç yarışta takip ediyoruz. E, pek istediğimiz yarışları yapamıyor. Onu da ekleyelim. Son at olarak da yeri olanlar yedi numara Eylem Hanım yazabilirler. E, kurgu eğer çok büyük olmazsa yedi numara Eylem Hanım'ı da ekleyebilirler Gökhan Gökçe ile. on iki, on üç, iki, bir, on bir ve dediğim gibi geniş oynayabilenler yedi numarayı ekleyebilirler. Evet, İstanbul tahminlerimiz böyle. Hepinize bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, hayırlı geceler.